Ve burada bulunan herkes bugüne kadar kırk dokuz, kırk dokuz eylemde topladığımız, bir arada olduğumuz on milyon yüreğin üstüne buraya geldiniz. Bugüne kadar on milyon kişi Ekrem Başkan'a sahip çıktı. Arkadaşlarımıza sahip çıktı. Bundan sonra da sahip çıkmaya devam edeceğiz. Dünyada genel enflasyonda da gıda enflasyonunda da birinciyiz. Avrupa'da enflasyon ortalaması yüzde iki. Türkiye'de yüzde otuz üç. otuz sekiz tane O E C D ülkesi var ve bu otuz sekiz O E C D ülkesinde en kötü durumda olan biziz. Ve yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesi var. Bunlarda toplam on üç milyon işsiz var. Bizde tek başımıza on üç buçuk milyon işsiz var. Beyoğlu'dan açıkça söylemek isterim ki AK Parti bir kara düzen kurmuştur. Bu kara düzende AK Parti üyesine bile artık huzur yoktur. Dünyanın en pahalı etini de en pahalı internetini de Türkiye'ye kullandıran, gençlerin umutlarını körelten, ailelerini kahreden bir iktidar vardır. Hep beraber AK Parti'nin bu kara düzenini yıkacağız, bu iktidarı değiştireceğiz. Bütün gençlere söz veriyoruz. İlk seçimde bu ülkenin başına yasakları yasaklayan bir cumhurbaşkanı gelecek. Yasakları. Yasaksız Türkiye, vizesiz Avrupa, söz veriyoruz. Dünyanın en hızlı ve en ucuz internetine söz veriyoruz bütün gençlere. Bütün muhalefet partileriyle görüştük. Hepsinin imzalarını aldık. İmza veremeyen bir siyasi parti de toplantıya katılacağını söyledi. Bugün yapamazlar, toplanamaz, lüzumu yok dedikleri meclis toplantısının başvurusunu yaptık. Cuma günü on dörtte meclisi Filistin için topluyoruz. Meclis Başkanlığı akşamüstü ilan etti. Toplantı resmileşti. Filistin'e dönüp bakmayanlara inat, Filistin için meclisi olağanüstü topluyoruz.
Söz bitti, gerek yok diyenleri millet görüyor. Buradan samimi davetimdir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin, AK Parti'nin bütün milletvekillerine bu tarihi sorumluluk için meclise gelmeye, iktidar muhalefet ayrımı olmadan İsrail'e haddini bildirmeye, Filistin'e sahip çıkmaya davet ediyoruz. Davet sadece muhalefetin değil, Türk milletinindir. Türkiye, demokratik Avrupa'nın bir parçasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında en kısa sürede Avrupa Birliği'nin tam üyesi olacağız. Ve hep birlikte başaracağız. Türkiye'nin, bugün Avrupa'nın bütün demokratları bizimle beraber, Türkiye'nin bütün demokratlarını, sosyal demokratları, muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları, Kürt demokratları, liberal demokratları, sosyalist demokratları Türkiye İttifakı'na davet ediyoruz. Türkiye İttifakı gücünü Türkiye'den, milletinden, renklerini ay yıldızlı al bayraktan alır.